Selam. Bir şeyden bahsedeceğim. Her yerde sürekli Matrix'ten bahsediyorlar, değil mi? Matrix nedir? Ne demek istiyorlar o film? Film var mesela. Filmde söylenen şey seçim. Neyi seçiyorsun? Kırmızı mı, mavi mi? İyi mi, kötüyü mü? Kendini mi, başkalarını mı? Şimdi bunun bizim hayatımızla ne alakası var? Ya da o Matrix'te dökülen o sayıların hayatımızla ne alakası var? Bilgisayar programlarının bizim hayatımızla ne gibi alakası var acaba? Şimdi bir misal vereceğim. Herkes aa gerçekten de doğru diyecek. Eminim çünkü. Yani onu demiyorsan zaten sen o oraya ait olmayan bir kulvardasın. Yani başka başka dünyalardasın. Şimdi şöyle bir şey var. Bilgisayarda bir dil vardır, bir konuşma üslubu vardır, değil mi? Bilgisayar dilinden bahsediyoruz. Orada o programların içindeki sayılar ve yazılar olmadan o bilgisayar çalışmaz. Biz de aynen o şekildeyiz. Dünyaya geliyoruz, öğreniyoruz, alıyoruz vesaire vesaire. O şekilde bu hale geliyoruz. Tamam? Bunu anladık. Bu arada ben asla inanmadığım, tasvip etmediğim ve deneyimlemediğim şeyleri hiçbir zaman anlatmam, bahsetmem ve öğretmeye de çalışmam. Bir bildiğim var ki size aktarmaya çalışıyorum ki e, isteyen ve anlayan onu alır, güzel hayatına yerleştirir. Ondan sonra hayat değişir. Şimdi biz bu yaşa kadar gelmişiz. Öğrendiğimiz şekilde yaşamaya çalışıyoruz. İletişim kuruyoruz insanlarla, hayvanlarla, nesnelerle, her şeyle. Her şeyle diyorum. Şöyle bir kağıt parçasıyla da. Frekans diye bir şey var ve yazılım var. Değil mi? Bir programlama var. Bizim, şimdi sana bir şey söylesem, acaba ne kadar şoka girersin bilmiyorum. İstersen onu bana yaz, bileyim. Çünkü çok merak içindeyim. Söylediğimiz kelimeler bilgisayarda yazılan kelimeler kadar anlamı var şu hayatta. Senin hayatında, gününde, akşamında, sabahında, her şeyinde. Mesela diyelim sen bir sabah kalktın, moral sıfır, iyi değilsin, keyfin bozuk ve kafan yoğun bile, böyle şeylere geçtin bile, sorunlara geçtin ve sürekli onları düşünüyorsun. Nasıl yapacağım, yine böyle mi oldu, ben nasıl kurtulacağım, hep ben, hep ben, hep böyle, böyle, böyle. Şimdi bir kere bunlar çıktı ağızdan.
Bunlar ağızdan çıktığı gibi senin sistemine luk diye oturuyor. Buralarda geziniyor. Tamam? Ve işte bu buraya luk diye oturan şey senin programın. O dönüyor, dönüyor, dolaşıyor, yine senin gününe geliyor. Dönüyor, dolaşıyor, sabah sabah seni sinir ediyor. Dönüyor, dolaşıyor, akşamları yatınca uyuyamıyorsun. Sürekli böyle bozuk plak gibi hep ben, her şey stres, her şey kötü. Bu arada ben bunları iptal ediyorum. Deli mi bu diyeceksin. De, istediğini de. Hiç önemli değil. Yeter ki bir fikrin olsun. Ve şimdi bunun diğer tarafı da var. Bu işin kırmızı hap, Matrix'te gösterilen o seçim kırmızı hap var. Orası nedir? İşte çok şükür iyiyim, hayat güzel, dünya güzel, yaşamak güzel, renkler var, hayvanlar var, hepsiyle iletişim halindeyim, hepsi bana iyi geliyor, pozitif enerjilerim var vesaire vesaire. Bu şekilde konuşan bir insanda bu da cık diye oturuyor programa ve bu da dönülüyor, dolaşıyor, hep seni buluyor. Sabah erkenden kalkıyorsun mis gibi, moralin güzel, hayat güzel, nefes alıyorsun, şükrediyorsun. Bunların hepsi buna ait bir döngü. Tıpkı diğer taraf gibi, negatif taraf gibi. Şimdi sen hayatına baktığın zaman neredesin? Hangisi dönüyor sende? Pozitif mi, negatif mi? Diyeceğim o ki söylediğin sözler bir karma potansiyeline sahip. Ne ekersen onu biçersin. Bu söz çünkü mesela çok eski bir deyimdir. Bunu herkes bilir. Biz biliyoruz bu lafı. Ne ekersen onu biçersin. Ne söylersen onu yaşarsın. Ne düşünürsen onu söylersin. Ve bunların hepsi senin hayatını belirleyen şeyler. Hiç buraya kadar düşündün mü? Şu önce içten, bilinç altından gelen diline dökülüyor. Dilinden çıkıp senin programına yapışıyor ve o program yedi yirmi dört senin hayatının etrafında dönüyor ve seni buluyor. Şimdi sen bu anlattığım şeyleri anladığın zaman ne dersin? Ne demeni beklerim biliyor musun? Ah evet, çok doğru. Bu demek ki ben hayatımı kendi doğrularıma göre ve pozitife doğru yöneltebilirim, çevirebilirim. Öyle değil mi? Her şey çünkü enerji. Yani senin bu ağzından çıkan senin hayatını belirliyorsa demek ki ne yapacaksın? Neyi beklerim senden? Ve sen kendinden ne beklersin? Ona göre hareket etmeyi, ona göre konuşmayı, hayatına güzel tomurcuklar açıp, atıp toprağını sulamak ve onun meyvelerini yemek. Çünkü yalnızca güzellikte güzellik tadarsın.
Kötülükte, negatifte, işte böyle karamsar şeylerde hayat yok. Mutlu değilsin, olamazsın. Onun fark etmeni istiyorum. Fark ettiysen aramıza hoş geldin. Beni dinlediğin için, anlamaya çalıştığın için öncelikle kendine teşekkür et. Ben beni dinlediğin için sana teşekkür ederim. İyi bak kendine.